Biz evet, İslamiyet'le tanıştığımız ilk andan itibaren hanım kardeşlerimiz çarşafına bürünüp zahirlerini Hazreti Fatıma validemize, Hazreti Hatice radıyallahu anhaya benzetirken bir taraftan da ahlaklarını, bir taraftan da gönül alemlerini, batınlarını tezkiye ederek yarın çarşafa söz getirecek, İslamiyet'e söz getirecek, hocalığı lekeleyecek, sarığı lekeleyecek, dervişliği lekeleyecek bir halin içerisinde bulunmamaya gayret göstermek gerekir. Rahmetli babam bizi medresede okurken sürekli ikaz eder, derdi ki, oğlum sizin sarığınız beyaz, onun için en ufak lekeniz kilometrelerce öteden fark edilir. Onun için siz dışarıdaki insanlar gibi değilsiniz. Sarığınız beyaz, mintanınız beyaz, bazen cübbeniz de beyaz. Öyleyse sizin hata yapma lüksünüz yok der rahmetli babam bizi hep böyle ikaz ederdi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.